Hiç daha önce geldiğimizde bayağı bir sinek vardı. Bugün ama hiç sinek yok. Bunun sebebi var bir buluşun sanırım.
Valla benim buluşum değil. Onu zaten bulmuşlar da.
Bulmuşlar mı?
Biz de satın aldık onu. Bu kara sinek tuzakları var. Yapılmış.
<laughs> Aha.
Onu da istersen gösterebilirsin şeyinden.
Gel anlat istersen. Nasıl bir şey?
Gel işte.
Ha, bir orada ağacın altında var.
Ağacın altında da var orada.
Hı.
Onu da çekebilirsin.
Bakalım.
Ama tabii biz onun içine şu andaki şeyini koymadık. Bunları kara sinekleri çekebilmesi için bunun içerisine maya, sirke ve şekerden oluşan bir karışımla şey yapıyorsun.
Aha.
Kara sinekler işte onların o şeyine göre ne yapıyorlar? Bir araya toplanıyorlar.
Ha.
Girdikleri zaman orta yerinde olan huni şeklindeki yerden içeriye giriyor. Ama gerisin geri aynı yerden dışarı çıkamıyor. Çıkamadığı için bütün kara sinekleri topluyor.
Sinekler içinde kalıyor.
Yüzleri kalıyor. Onlar orada kendi kendine ölüyorlar.
Ha.
Onlar sonra altındaki şeye toplandıkları zaman bir ara ne yapıyorsun?
Çıkarıp atıyorsun.
Çıkarıp atıyoruz onları.